Ben Serdar Özger, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size snowboard'a wax nasıl yapılır onu anlatacağım. Kayak ve snowboard'a wax'ta yapılan işlemler aynı, hiçbir fark yok arasında. Amatör seviyeden profesyonel seviyeye kadar bütün aşamalarına değineceğim. Snowboard'un uzun süre wax yapılmadığı zaman zamanla plastiği kurumaya başlar. Buna plastik yanığı deriz. Normalde e, biz profesyoneller her gün antrenmandan sonra board'umuza wax yaparız, böyle bir şeyle karşılaşmamak için. Uzun süre wax yapmazsanız zaman içinde board'unuzun plastiği kurumaya başlar ve karla uyumu zorlaşmaya başlar. Bunun için en kötü, eğer turizm board'u yapıyorsanız haftada bir veyahut da iki haftada bir board'unuzun altına wax yapmanız gerekiyor. Ee, kullanacağım malzemeleri anlatacağım. Evet, ilk önce böyle bir ütüye ihtiyacınız var. Bu bir wax ütüsü. Ee, değişik farklı markaların var. Holmenkol, Swix, Toko. Benim elimdeki şu an Holmenkol'un bir ütüsü. İnternet